Herkese merhaba arkadaşlar, ben kaldıran Satfet ve bugün sizlerle beraber Prison Architect'teyiz. Bölüm 3 ile devam edeceğiz. Palermo'dayız. Hikayeye kaldığımız yerden hep beraber devam edeceğiz. Biliyorsunuz Don Corleone'la alakalı bir şeyler dönüyordu işin içinde ama oyunda Don Palermo'ydu bu hikaye. Hepinize iyi seyirler. Beğenilerinizi bekliyorum. Kartlarda bir önceki bölüm bulunacaktır. Başlayalım. Şimdi Türkçe dediğiniz gibi bir arkadaşımız yorum olarak belirtmiş. Teşekkür ediyorum onu da. Türkçe olayı vardı. Mod olarak, dili olarak oradan aktifleştirmen lazım diyordu. Modu aktifleştirdikten sonra bir de dil seçeneklerinde de aktifleştirmek gerekiyormuş. Ondan dolayı böyle bir durum söz konusuymuş. Bunları halletmemiş miydik biz? Hala kimse bunu halletmedi mi? Neyse şunu bir akıtalım. Şurayı bir temizleyin kardeşim. Bu ne ya? Ha? Temizleyin oraları. Götürün bu insanları. Şuraya birkaç tane temizlikçi. Ekstra ihtiyaçlar falan da lazım. Hademe. Kardeşim hemen temizler misin şuralar? Şu kanları insanlar görmesin. Şimdi şu boruları da halledeyim ben. Şuradan şu su borular falan şurada arada kaldılar. Yoksa çok önemsiz mi acaba onlar? İhtiyaçlar karşılandı gibi. İsteğe bağlı olarak birkaç hademe işe al. Bundan yavaş yavaş. Tamam, okey, tamam. İhtiyaç hademeymiş sadece. Şuralarda şöyle alalım. Her yere. Alın alın, sakin olun, sakin olun. Temel her türlü ihtiyacınız karşılanacaktır arkadaşlar. Şurayı da, burası bir depo. Başka ihtiyaç var mı ki? Buralar temiz artık. Buralarda gördüğünüz gibi mis gibi parlıyor. Bu arada yerlerini karıştırmışım. Yani buradan alıp burada daha çok masa olması gerekiyormuş. Ben buraya atmışım. Çok sorun değil. Yine idare ediyoruz her türlü. Birkaç hademe daha alsam ne kadar olacak? Çok fazla hademe aldım yani. Artık ufak ufak. Baksanıza bir sürü hadem var burada. Tamam. Birkaç gardiyan da mı almam lazım? Al. Al. Hızlandırın bakayım aramalar. Şöyle şuralarda da arayın. Son bir tane de bitti. Okey. Mahkumların gıda ihtiyaçlarıyla ilgilenin. Şeflerimiz herkes için yemek hazırlar ve tüm mahkumlar bir sonraki yemek zamanının sonunda doyurulmuş olmalıdır. Daha fazla şey mi olsun o zaman? Daha fazla şef mi alayım? Ocağı mı büyüteyim? Dur, ocakları büyüteyim. Birkaç ocak daha ekleyeyim. Birkaç tane de şef ekleyeyim. Öylece hallolmuş olacak herhalde. Nerede bizim ocak ya? Ocak orada değildir. Ondan olabilir mi? Ne oluyor lan? Ha, bulundu. Evet, buldular. Şundan çıktı. Yuh artık. Hücreyi ara. Mahkumu da ara. Ara bakayım. Oo, götürdüler. <laughs> Şu adamı da aratalım. Heh, bunu da götürüyorlar. Harikasınız. Hemencik götürün. Götürün. Gıda ihtiyaçlarınız karşılanmıyorum kardeşimsin. Aa, çamaşırhane falan. Bayağı bir şey varmış.
Ben nasıl burada hala ocağı bulamadım? Etiye çöp kutusu, buzdolabı. Şurada, tamam buldum. Hele şükür. Kör gözüme. Şunları da arttıralım. Fazla fazla ocak olsun. Şuraya da birkaç tane ocak ekleyeyim. Buzdolabı. Alın. Alın iki tane daha buzdolabı. Artacaktır diye tahmin ediyorum. Bir de şefler ekledim mi? Hey şef. Al. İki tane daha şef. Tüm uyuşturucular bulma konusunda şu an %33, yani 6 tane uyuşturucu var o zaman. Biz 2 tanesini bulduk çünkü. Neymiş? 29 mahkum ciddi şikayetler var. Hücreli veya hücre hapishanede tutsak. Okey, o tutsak kalsın. Onlar kötü insanlar. Hademeler fazla değil mi ya? Aldım zaten. Hadi artık bitir şu işler. 75, 73 oldu. Evet, yemek ihtiyaçları da karşılıyoruz. Şuradaki televizyonları aslında satabilirim. Ya da sök. Ya çöp at. Çöp at gitsin. Temizlesinler şurayı. Oraya da fırın koyacağım. O iki tane fırınımız daha yeni geliyor. Bak sen şu işe. Hadi bakayım, çalışın çalışın. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Elektrik mi gitti? <laughs> Döve döve çıkarıyorlarmış gibi geliyor. Ha şurada olay oldu galiba. Of, leş götürüyor burayı. Tam böyle mi bulacağız parçaları? Tamam, anladım. Bakın şurada da birkaç fotoğraf var. Evet. Evet, patronumuz bu işin içinde mi acaba? Allah Allah. Ortalık iyice karışmış. Başka ne? Başka fotoğraf var mı sağda solda? Şurayı bir temizlesinler. Temizlikçi. Hademeler nerede? Abicim. Şurayı bir temizleyin siz. Başka fotoğraflar da arıyorum. Elektrik yetmedi galiba. Dur birkaç tane daha kapasitör ekleyeyim. Baya karanlık oldu. Şunu da açayım sonra. Hadi çabucak şu kapasitörleri de ekleyin. Ondan sonra açacağız. Hadi bakayım. Lan açılmıyor mu bu kapı? Heh. Ekleyin ekleyin. Aç. Heh. Tamam, sakin sakin, panik yapmayın. <laughs> Hala oyuna alışamadığım birkaç kısmı var gördüğünüz gibi. Bu hapis kapıları Normal moduna dönsün. Sürekli açık kalmasın. Normal moduna dön. Tamam. Yine birkaç bir şey bulmamız lazım. Evet, uyuyorlar. Sen niye uyumuyorsun lan? Şu mahkum bir arasanıza. Hücreyi de arayın. Sen niye hala uyumuyorsun bakayım? Ha? Bak. Bak şunlar uyumuyor. Hücreyi ara, mahkum da ara. Ya bak bak işte diyorum size. Var bir olay bunlarda. Oha, dövdü bir de. Hücreyi de ara. Alo. Olumlu tarafta kötüsü daha olmaması ama uyuşturucu ve alkol bağımlılığı ilgili bazı sorunlar var. Tamam. Bu adamlara yardımcı olmalıyız. Yapılacak tek şey faaliyetler kontrol altına almak ve belirtileriyle ilgilenmektir. Harika. Evde bir uyuşturucu tedavi programı başlat. Doktor. Ha. Tamam. Harika olur. Nasıl yapıyoruz? Alkolik için kimyasal bir ikame yok. Bu yüzden grup terapisi oturumlar <laughs> başlatmanızı öneririm. Güzelmiş. Psikolojik taraflarını da düşünüyoruz. Bu toplantıları yapmak için yeni bir ortak oda inşa etmek gerekecek. Oo. Yeni program başlatmak için ekranın sağ alt tarafında raporlara, oradan programlar tıkla. Tamam. Raporlar ve programlar. Programlar. Evet, ilgi atölye güvenliği giriş, mutfak güvenliği hijyeni falan. İlgili, kilitli, genel. Şunlar herhalde. Plan düzeni. Şimdi yeni bir oda yapmamız gerekiyor. Bu arada yemek ihtiyaçlarını hala karşılayamadık mı biz ya? Burası küçük kaldı, ondan dolayı mı acaba? Şuraya da bir ocak atayım ben. Dur. Dur. Sandalye ne alaka ya? Onun için dur dur, sakin ol sen. Onu da koyacağım. Şimdi özel bir alan yapmamız gerekiyor bizim. Ortak oda. Nereye yapalım? Şurası boş gibi. Şurayı kullanabiliriz sanki. Şuradan böyle gelirler falan. Ama onun için önce temelini atmamız gerekiyor. Betondan bir temel atalım şuraya. Şöyle biz hemencik hızlıca bir tane kapı koyayım hemencik. Büyük kapı. Kapımız şu tarafta olsun girişi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hızlanalım lütfen. Sonra koltuk sandalye falan ekleyeceğim. Şuraya da fırınlar falanlar gelsin. Şurası paket. Hemen zeminini de hazırlayayım. Kaldırım taşı, çim. Abi çim olsun mu zemini? Güzel olmaz mı? <laughs> Beyaz fayans, kaygan olur, mermer fayans, mozaik, süslü fayans, hep fayans. Yol, taş, çıt, kum. Ya normal bir şey yok mu?
Allah Allah. Neyse şu taştan yapalım. Olmuyordu taşta. Okey, elektrik falan da getireceğim. Merak etmeyin siz. Ortak oda yapalım şurayı. Şöyle bir belirtelim. Burada şöyle muhabbetler dönsün falan. Hemencik elektriğin suyunu bağlayayım. Elektriklerimiz nerede? En son şuradan geliyormuş. Şöyle duvarın içinden. Bu tarafı da alacağız büyük ihtimalle, yetmeyecek çünkü. Bakalım. Şimdi hızlandıralım. Bu elektrik bize yeterli olur gibi. Ortak odada suya ihtiyaç olur mu bilemedim. Belki bir köşede böyle kahve falan olacak şekilde yapılabilir. İnsanlar böyle kahve içebilecekler şekilde. Şöyle şurayı da çekeceğiz. Yoksa uzanmadı. Evet, her yerine elektrik gidiyor şimdi. Şimdi ondan sonra sadece sandalyeyle olacak mı bu iş? Şöyle döndüreyim, birbirlerini çılgınlar gibi şey yapsınlar ikili. <laughs> Hadi bakalım. Böyle güzel oldu bence. Ya ne kadar? Kaç tane? 8 sandalyelik bir toplantı yeri. 8 oldu bile. Hızlıca yapın bakayım. 8 tane koydum. Evet, şu yemek ihtiyacı bir %100 olsa sakinleşeceğim. Uyuşturucu tedavi programı da başlayacak. Şu sandalyeler, koltuklar falan halletsinler. Bu alkolikler içinmiş. Bunlar için ne yapacağız? Evet, tamam. Uyuşturucu programı. Şuradan programlar başlatacağız galiba. Alkolik grubu. Başla. Uyuşturucu bağımlılığı başla. Uyuşturucu müdürü mahkumları tedavi etmeye başla. Bu hangisi oluyor be? Şu galiba. Tamam, başlamışız onu. Efendim CEO'cum, efendim. Çok iyi. Burada gerçek bir fark yarattık ve sanırım hapishane tekrar kontrol altında. Burada kalıp hapishaneye geliştirebilirsin ya da diğer binaya geçebilirsin. Devam etmek için hazır olduğun revirde Polaroid'e tıkla. Yani bitti mi burası? Güney, kuzey falan revir burası. Yani bu adama mı tıklayacağız? Tamam, şuna tıklayınca bitecek olay. Hemen şurası bir hallolsun. Şu da kaybolsun. Eviye ne ya? Eviye ne kardeşim? Yok ki öyle bir şey. Neyse biz de devam edelim biz. Biz hikayeye devam edelim. Ne olacak bir bakalım. Merak ediyorum çünkü. Evet, tut tut.
Birinci kapalı mahkum getiriyor kadın. <laughs> Yani üvey oğlunu getiriyor. Yoksa bu hanım kızı değil değil mi? Bu adam hala ölmedi mi ya? Kızı geliyor sanırsam. Ha, Vitali. Eşi mi? Vitali mi kaldı? Şurada Vitali'de. Bu eşi galiba, yani öz kızı Palermo'nun. Vitali. Ses vermiyor. İplemedi. <laughs> Tatlı yanaklar. Üzgünüm, işler bok ettim. Sakinleş şimdi. Babalığın haftaya geçiremeyeceğini söylüyorlar. Yani ölecek haftaya. Biliyorum. Elveda demeye geldim. Niye böyle taklit yapıyorum? <laughs> Yürü gidebiliriz. Ben ve sen ve ben bu kahrolası hayat her şeyi alıp götürdü. Bunu sevdim. Kaçacak mısınız? Ağlama, ağlama. Kıyamam şimdi. Ama ben sevmedim. Ben bir Palermo'yum Niko. Oha. Ve pederin gitmesiyle sen bu yerde grup dışında gelen biri gibi olacaksın. Düşmanlarımız bu aileyi kolayca alt edebilirler. Buna katlanamam. Onlara hala bir Palermo'nun tahtta oturduğunu göstermeliyim. Vurma sakın. Abi hayır, silah çıkacak içinden. Ne, buraya beni dövmeye mi geldin? Tüm bir yaşadıklarımızdan sonra mı? Okuyamadım. Niko, Niko, Niko. Sen buralarda çok eskisin. Ha hayır tatlım, seni boşuyorum. Ha doğru yolla. Vay. O da ne? Şaka mı yapıyorsun? Yanımda ailem olmadan ben burada ölü bir adamım. Biliyorum tatlım. Artık bu beni ilgilendirmiyor. <laughs> Yok artık. Yok artık. Kıza bak be. Umarım daha iyi bir yer bulursun babalık. Ve böylece hikaye biter. Elveda Niko. Vitali kızın adıymış. <laughs> Vay be. <laughs> Olaya gel. Bu işte sempatiye yer yok. Evet, artık işler iyice çığırından çıkacak gibi gözüküyor. Kız kafayı yedi yani. Bildiğin kız kafayı yedi.
Ama bunu şimdi göstermeyeceğim. Bu böyle merak konusu olarak kalsın. Çünkü burada bunu da artık 4. bölümde devam edeceğim. Eğlenceli bir şekilde devam ediyor. Kesinlikle hikayesine bayıldım oyunun. Hikayesi beni alıp götürüyor böyle. Sürükleyici bir hikayesi var. Kopamıyorsun oyundan. Kesinlikle böyle küçük küçük detayları her zaman oyunun çok tatlı yönleri olmuştur. Küçük küçük mutluluklar der ya, aslında hayatta küçük mutluluklarla mutlu olan insanlar daha şanslıdırlar gibisinden. Daha anlamlı yaşarlar hayatı. Bu oyunda tam onun gibi aslında, böyle küçücük parça parça her yerden birleştirmişler. Bayağı kocaman bir mutluluk elde ediyorsun böylece. Çok çok hoşuma gitti. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Artık 3. mücadele kısmında 3. alandayız. Ve 5 alanda bitecek. Ondan sonra işte hapishane yapma modu, hapisten kaçma modu falan falan diye değişik değişik türlerde oynayacağız oyun. Tabii ki de bunlar tamamen sizin beğenileriniz ve yorumlarınız ve izlenmeyle alakalı olacak. O yüzden bu oyunu daha çok gelsin istiyorsanız, daha hızlı gelsin istiyorsanız kesinlikle beni desteklemeyi unutmayın. Çünkü ne kadar çok beğeni ve ne kadar çok izlenirse o kadar sık sık atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bu seriyi çünkü ben de çok çok sevdim. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.